Sevgili dostlar, merhaba. Haftanın ilk Çok Hızlı Gündem programıyla birlikteyiz. Maalesef yine kötü bir gündemimiz var. Bildiğiniz üzere Hakan Çakır isimli bir Türk genci kız kardeşine laf atan bir çetenin akabinde iş yerine saldırması sonucu öldürüldü. Canice katledildi. Daha önceki günlerde de hatta konu da ettik. Fark ettiyseniz kasiyer arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın zorluklar çektiğini görüyorduk. Yani bayılarak düşenler vardı, gücü yetmediği için işte isyan edenler vardı, fenalık geçirenler vardı. Ben bu ikisi arasında bir paralellik görüyorum. Bir süre evvel bir yazı dizisi yazmıştım. Hatta o yazı dizisini akabinde bu kitabımın yeni baskısına ek bölüm olarak da koydum. Küçük insanı savunmak. Bizler küçük insanlarız. Yani küçük insandan kastım bizleriz. Nedir küçük insan? Dev sermayesi olmayan, bir makam sahibi olmayan, büyük şöhreti olmayan, dolayısıyla bu yeni tekno kapitalin feodal düzeninde gücü, mevzii olmayan insanlar. Bu insanlar zayıf ve bu insanlar bizzat devletleri eliyle korkutuluyor, zayıflatılıyor. Ben Hakan Çakır'ın katliyle o kasiyer kızların istismarı, sömürülmesi arasında dosdoğru bir çizgi görüyorum. İkisi birbiriyle alakalı, ikisi birbiriyle ilintili işler. Nasıl böyle oluyor? Sevgili dostlar, mesela birçok devlet sınırlarından içeri kaçak yahut resmi göçmen alıyor. Niye alıyorlar? Kendi işçilerini zayıflatmak için. Kendi işçilerine onları bir tehdit olarak kullanıyorlar. Onlar bir silah. Yani basitçe şunu diyor, kardeşim çok talepkar olursan senin yerine çalışmaya can atan Afgan var, Somalili var, Senegalli var, neyse. Sürüsüne bereket bunlardan var, senin yerine bunları çalıştırırım diyerek kendi işçisine karşı bunları bir koz olarak kullanıyor. Bitti mi bitmedi. Dünyanın her yerinde, bakın her yerinde diyorum. Bu tarz basit suçlar, basit suçlardan kastım yani gündelik hayatta çok karşımıza çıkan yaralama, işte cinayet, öldürme tarzı suçlar artışta. Devletler bunlara kasten ya müdahale etmiyorlar ya da zayıf müdahale ediyorlar. Ortamı da öyle bir kuruyorlar ki bu tarz suçlar artsın. Zaten bu arada göçün olduğu her yerde suç da olur. Göçle suç arasında doğrudan bir paralellik vardır arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi. Dünyanın her yerinde devletler teknokapitalle işbirliği yapıp ortalama insanı sürekli olarak izliyorlar. Bunun en ileri versiyonu Çin'de arkadaşlar. Geçenlerde Doğu Türkistan'da dostlarımız ofisimize ziyarete gelmişlerdi. Şunu anlattılar. Önleyici tutuklama var artık. Yani bir algoritma var. Zaten Çin'deki bütün elektronik aygıtlar veri topluyor. Vatandaşın verilerini topluyor. Televizyon, radyo bilmem ne dahil buna. Ve gelip adamı tutukluyorlar. Diyorlar ki bizim elimizdeki dataya göre, veriye göre suç işleme hazırlığında olan birisinin işte kalbi böyle atar, konuşmaları böyle olur, ses tonu şöyle olur. Bu örüntüye uyuyordun, sen suç işleme diye seni tutukluyoruz.
Fakat Çin kadar ileri değilse de Türkiye'de hatırlayın o Süleyman Soylu'nun telefondan şey gösterdiğini. Zaten verilerimiz satıldı bu arada. Yani devletin bizi izlemesine de gerek yok. Muhtemelen 15 yaşında bir çocuk da bizim her türlü bilgimize ulaşabiliyor. Ama İngiltere olsun, Amerika olsun, Fransa olsun birçok ülkede vatandaşın izlenmesine dair yasalar çıktı, çıkmaya da devam ediyor ve veri topluyorlar. Bitti mi? Yine bitmedi. Birçok ülkede multikulti falan filan da deniyordu eskiden. Mevcut kimliği zayıflatıcı operasyonlar çekiliyor. Yani işte İsveç devleti eliyle kamu spotu çekiliyor, İsveçli yok. Türkiye'de işte bizzat Cumhurbaşkanı eliyle Türk, Kürt, Arap, Türk, Kürt, Arap, Türk, Kürt, Arap tekerlemesi söyleniyor. Türk kimliği özellikle ortadan yok ediliyor. Daha da örnekler arttırabiliriz. Bunların sebebi işte o insanı zayıflatmak, küçük insanı zayıflatmak, küçük insanı söz sahibi olmaktan çıkarmak, büsbütün bir köleye dönüştürmek, büsbütün bir karıncaya dönüştürmek ve küçük insanların toplamının bir millet olmasını değil, bir güruh olmasını temin etmek. Millet olduğun zaman iş değişiyor. Benim milliyetçiliğim bu arada gitgide şeye doğru kayıyor arkadaşlar. Yani pratikte tehditleri ve hedefleri önceleriz ya. Teorikte birçok şey anlatıyorum ama pratikte gitgide şuna doğru kayıyor. Küçük insanı güçlendirmek, küçük insanı tahkim etmek. Milliyetçilik en faydalı, en yararlı olduğu alanlardan birisi bu. Milliyetçilik bunu başarabiliyor. Şayet Türk olmazsak, şayet küçük insanı önceleyen bir ekonomi anlayışıyla ekonomimizi değiştirmezsek, şayet işçi ve işveren arasındaki ilişkiyi, öyle sosyalizm işlerini sevmem ben. Sosyalist bir bakışla demiyorum. Ancak milliyetçi bir bakışla düzenlemezsek, toplumun ve bireyin faydasını gözeterek düzenlemezsek ki bunun kapitalist teoride yeri de vardır. Yani özellikle Röpke'yi biliyorsunuz ben çok severim. Röpke'nin ekonomi anlayışı bu taraftan bakar. Yani ekonomi bir mekanizmadır, o işliyor ama tek mekanizma o değildir. İnsanın başka başka mekanizmaları var. Diğer mekanizmaları da işletmemiz lazım. Sosyalistler mesela her şeyin temelini ekonomik ilişkiler olarak gördükleri için onları eleştirenler, onların muarızları bile böyle görmeye başlıyorlar. Bir çözüm sunacakları zaman buradan sunmaya çalışıyorlar ama bu iş sadece öyle değil arkadaşlar. Her neyse uzatmayalım o tarafını. Eğer küçük insanı ekonomik olarak tahkim etmezsek, eğer küçük insanı örgütlemezsek, eğer siyasetimizi yalnızca ve yalnızca bunu odağa alarak yapmazsak, Hakanlar öldürülecek, Ahmet Minguziler öldürülecek, küçük çocuklar çalıştıkları yerlerde bıçaklanacaklar, gencecik kızlar 12 saat, 13 saat ayakta kaldıkları için dayanamayıp baygınlık geçirecekler çalıştıkları iş yerinde. İşin tuhafı çok uzunca bir süre hemen bütün dünyada devletler kapitale karşı bir direnç noktasıydı. Zaten devletin işlevi budur benim gözümde de. Fakat şimdi tam tersi oldu. Bunlar arasında çok daha güçlü bir ittifak var. Eskiden de mutlaka kapitalin devlete etkisi oluyordu. Ancak şimdi bambaşka bir ittifak var aralarında. Çünkü teknokapitalin devletlere sunduğu güç artık demokrasiler ve cumhuriyetler devrini ortadan kaldırmaya yetiyor.
Eskiden bu o kadar kolay değildi ancak şimdi yetiyor. Ve yeni bir teknokapital feodalizmi doğuyor. Neo feodalizm şeklinde. Feodalizmin kendisi o kadar kötü değildir de bu bağlamda çok kötü bir anlam vererek, anlam yükleyerek kullanıyorum bu ifadeyi. Şimdi ben işte bildiğiniz üzere siyasete girdim ve siyasete girdiğimden beri fark ettiyseniz böyle büyük işte bizim partimiz şunu yapacak, bunu yapacak hikayesi anlatmıyorum size. Kendimi de şeye konumlandırmıyorum. Ya ben tepedeki bir siyasetçiyim, aşağıdaki marabalara bir şey anlatıyorum. Değil. Ben de sizden biriyim. Yani bu anlattıklarıma benim de ihtiyacım var. İşte örgütlenmeye, güçlenmeye, mevzi kazanmaya. Bunu yapmazsak soyumuzu kıracaklar çünkü. Türkiye'de Atatürk'ün o sözünü hatırlayın. Yeni vatan, yeni devlet, yeni sosyete diyordu. Yeni sosyete biziz. Atatürk'ün yaratmak istediği, bunu hedeflediği ve ölümünden çok sonra başarılı olabildiği. Çünkü bir süreç de gerekiyor. Nesillerin hep benzer şekilde eğitilmesi gerekiyor. O yeni sosyete biziz. Ve bizden bu yeni dünya nefret ediyor arkadaşlar. Çünkü biz güruh olamıyoruz. Biz aldırmaz da olamıyoruz. Adam sende falan da diyemiyoruz. Bizler neyi hak ettiğimizin farkındayız. Hak ettiğimizi talep edebiliyoruz. Ancak diğer taraftan bizlerin dezavantajı var. Mesela bizler elimizde şeyle gezmiyoruz. Döner bıçağıyla gezmiyoruz. Bakın o Hakan Çakır'ı öldürenlerin bir görüntüsü var. Durduk yere asker eğlencesi yapan bir gruba döner bıçağıyla saldırıyorlar. Ya bu görüntü o zaman çekildiyse muhtemelen polise falan da verilmiştir diye düşünüyorum. Birileri buna ulaşabildiyse o görüntü bu maksatla çekilmiştir zaten. Niye müdahale edilmemiş değil mi? Sonra bazı şeylere mesela müdahale edilmiyor da. Yani adam mesela metroda senin anana sövüyor değil mi? Yahut işte araba sürerken yandan sana pislik yapıyor ve seni kaza yaptırıyor, sonra kaçıyor gidiyor. Ondan hesap soramıyorsun. Korkusuzlar. Yani kuralın dışına çıkmaya hazır olan insanların korkacağı bir şey yok. Bizler kural koyucudan korktuğumuzdan ötürü değil, kurallar bizim içimizde olduğu için kurallara uyuyoruz. Ve kurallara uyduğumuz için dezavantaj yaşıyoruz. Hülasası sevgili dostlar, ben bu işi yapmaya kararlıyım. Yani bir şekilde abi ev alamıyorsa ev aldıracağız bu insanlara. Para kazanamıyorsa bu insanların para kazanması için yöntemler bulacağız. Bu insanlar tehdit ediliyorsa evlerinin önüne gidip nöbet tutacak gönüllüler seferber edeceğiz. Bunu yapmamız lazım. Bunu yapıyoruz yani şu an belli bir kitle içerisinde yapıyoruz ama bu kitleyi büyütmek, bütün Türkiye'ye yaymak gerekiyor sevgili dostlar. Yoksa bu yeni silindir AKP eliyle üzerimizden geçerken yapabileceğimiz hiçbir şey olmayacak. Çünkü tekil kalacağız, ferdi kalacağız. Ferdi olduğumuz zaman ne kadar haklı olursak olalım, doğru olursak olalım asla güçlü olamayacağız. Yeni dönemin güç anlayışı yalnızca kalabalıktan ibaret. Ve biz o kalabalığı bir şekilde bir araya getirip o kalabalığın gücüyle Türkiye'yi herkesin içtiği sudan içmeyen akıllı insanların ülkesi olarak muhafaza etmeye mecburuz. Hele ki bunu yapabilirsek, bu arada dünya bu çılgınlığa sürüklenirken bunu yapabilirsek Türkiye bir anda yeni batı olabilir. Yani buradan çıkacak bir takım paradigmalar, düşünceler falan dünyanın geri kalanını etkileyebilir. Çünkü ben gerçekten, sadece ben değil yani birçok entelektüel de bu fikirde, Batı'da akademinin falan da çöktüğünü görüyorum. Görüyoruz diyelim. Oralarda üretilen İçerikler, çıkan düşünceler bilimsel olmaya geç, sağlıklı bile değil. Artık hastalıklı. Bizler böyle bir hikaye yazmaya da belki muktedir olabiliriz doğru olursak. Ama bunun için ne yapacağız? Bunun için kendi zihin formatımızı bu sistemin bileşenlerinden uzakta ve korunmuş tutmamız gerekiyor. Tüketim alışkanlıklarımızı, içerik de olabilir bu tüketim. Yani sadece üst baş, kıyafet, yeme, içme, araba, ev değil. Instagram'da ne tüketiyorsun, Twitter'da ne tüketiyorsun, YouTube'da ne tüketiyorsun, televizyonda ne tüketiyorsun, her neyse. Tüketim alışkanlıklarımızı bile buna göre formatlamamız lazım. Çünkü ta oradan itibaren bizim zihnimizi formatlıyorlar. O formatın dışına çıkabilmemiz için tüketim alışkanlıklarımızı her şeyimizde değiştirmemiz lazım. Sonra her bir Hakan Çakır'ı, her bir Ahmet Minguzzi ve diğerlerini peşinen dostumuz, yoldaşımız, mevzidaşımız kabul etmemiz lazım. Bakın özellikle bir operasyon yaptılar. Türk milliyetçileri artık birbirlerine şüpheyle bakıyorlar. Ben 35 yaşındayım. 10 sene öncesine kadar bakın hep şöyle bir şey vardı. İki bıyıklı bir yerde denk geldik mi yani birisi dayak yiyorsa birbirimize destek olurduk. Dayak sadece şey anlamında değil, mecazen de kullanıyorum. Bir yerde birbirimizi gördüysek birbirimize bozkurt çekerdik. Yani onun arabasında bilmem bir sembol var diyelim ki Türk yazmış. Benim arabamda bilmem ne. Karşıdan birbirimizi gördüğüm bozkurt çekerdik falan. Ya belki çok önemli değil gibi düşünebilirsiniz ama öyle kayıtsız şartsız bu karşımdaki bendendir fikri vardı. Bunu bozdular. Bir şekilde ben bunu yeniden diriltmeye çalışıyorum. Zaman zaman bazı konularda hani aşırı demeyeyim ama çok yüksek perdeden bazı şeylere girişimin sebebi odur. Sizler de o kıvılcımı tutuşturmaya çalışıyorum. O kıvılcım içinizde olsun. Önümüzdeki günlerde bu şeyler artacak. Artıyor da, artarak devam ediyor. Bu düzeneyi kurmadığımız zaman Hakanları, Ahmetleri ve diğerlerini kurban vermeye devam edeceğiz. Patronumuz bizi istismar etmeye devam edecek. Trafikteki maganda arabamızı kırıp dökmeye devam edecek. Metrodaki maganda bize laf atmaya, bizi taciz etmeye devam edecek. Üst komşu bizi tehdit etmeye devam edecek. Sokakta karşılaştığımız tipler keyfimizi kaçırmaya devam edecek. Tekvandocu işte çocuk hatırlayın sporcuydu. O bile işte demir sopalarla dayak yedi. Bir dövüş sanatları uzmanıydı ama bireysel olarak güçlü olman yetmez. O da sizin zihninizde bir örnek olsun. Hülasası Temiz Türkler Hareketi'ne katılın arkadaşlar. Bu videonun altına bir form koyacağım. Yeni bir form. O formu dolduran arkadaşları peşinen bizim koyduğumuz şartları kabul etmiş sayacağım. Bunu niye diyorum? Bu harekete katılmak isteyen arkadaşlara başta ben şey yapıyordum. Kısa bir iki soru falan soruyordum. Form daha genişti. Onları tek tek kendim arıyordum ama artık bunu yapma şansım yok. Bunu yapma şansım olmadığı için uzun süredir o anlattığım Temiz Türkler hareketi, Temiz Türkler mantığı her neyse onu anladığını ve ona uygun davranmaya karar verdiğini düşüneceğiz. Birkaç kişisel sorumuz olacak yani ne iş yaptığınız, nerede yaşadığınız falan gibi kişisellikten kastımız bu. Bu arkadaşları hareketimize dahil edeceğiz. O dayanışmanın içerisinde bulunmalarını sağlayacağız. Yarın yine görüşeceğiz sevgili dostlar. O zaman da kendinize iyi bakın.